Menopozda kilo alınır mı? Nasıl bir yaşam şekline geçmeliyiz veya nasıl beslenmeliyiz kısmı önemli. Menopozda kilo alınır mı? Evet, ilk şikayetlerden bir tanesi menopozda bu hormon dengesinin bozulmasıyla hemen bir göbek çevresinde kalçada bir yağ birikimi olur. Şimdi perimenopoz döneminde hani dedik ya östrojen dalgalanmaları olur. Şimdi östrojenle progesteronun ayrı ayrı tek başına yaptığı işler var. Östrojen dominansı olduğunda yağ dokusu da artar. Ama LDL, HDL oranında iyi yönde etkileri olur östrojenin. Azaldıkça da tabii ki yağ dengemiz bozulur. Progesteron doğal bir diüretiktir. Yani hastaların en çok şikayetlerinden bir tanesi şiş hissediyorum kendimi, ödemim var şikayetleridir. Bu ödemi doğal olarak çözecek şey progesterondur. Bu dengeyi sağladığımızda, perimenopoz döneminde progesteronla östrojen dengesini sağladığımızda yaşam şeklimiz de önemli tabii ki. Beslenmemiz de önemli. Her zaman söylüyorum, sadece hormon her şey demek değil. Bütüncül bakmamız gerekir. Egzersiz hayatımızda olacak. Egzersiz derken bizim kas kitlemiz yaş aldıkça da azalıyor. Mutlaka ağırlık egzersizleri de bunun yanında haftada 3 gün 40 dakikalık yürüyüşler de bizim için çok önemli. Hatta kemik yapımında küçük zıplamaları öneririz. Küçük zıplamalar kemik yapımını uyarır yağın dışında. Mutlaka ağırlık egzersizlerini de sisteme katmamız lazım. Peki gece açlığını çok önemsiyoruz dedik. Geceyi bırakalım, vücudumuz temizlikle geçirsin. Yani karanlıkta oruç kısmına geçelim. Ne demek? Artık su ve bitki çayı hariç hava karardıktan sonra bir şey yemeyelim. Bu çok önemli. Uzun açlıkta otofaji daha iyi oluyor. Yani o temizlik işlemi daha iyi oluyor. Peki ne oluyor bir de menopoz ve perimenopoz döneminde? İnsülin direnci oluyor. İnsülin direnci, yani bunlar aslında hep birbiriyle bağlantılı şeyler. Hani o farklı, onu ayrı tedavi. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Birini tedavi ederken diğeri de oluyor. Yani ben hastalarıma işte kilo verecek miyim, kilo verecek miyim dediğimde hep dediğim şey, dengenizi kurduğumuzda kilo bonus olarak size gelecek zaten diyorum. Polikistik overli hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. İnsülin direncinde de biz bazı takviyeler veriyoruz. İnozitoldür, bazı yağ yakıcı karışımlarımız var. Good Day bu konuda çok iyi. Takviyeler mutlaka veriyoruz. İnsülin direnci kırıldığında zaten otomatikman hormon dengenizi de sağladığınızda artık eski kilonuza geri döneceksiniz.